Şimdi Adana Yamaçlı Mahallesi'nde Ahmet abinin yanına geldik. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasılsın amcam?
Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Lahmacunu burada yapıyorsun.
Tabii canım.
Vallahi te nereden geldik senin için? Türkmenbaşı'ndan geldim ben. Adanalıyım da.
Tabii, tabii.
Şöyle bir porsiyon yerim ya. Gömerim.
Tabii canım.
Şöyle alayım abim. Domatesleri de hazırlamışsın zaten.
Ee, ee.
Bir porsiyonda beş tane var herhalde.
Tabii canım.
Tamam, beş tane.
İşte gördüğünüz.
Şöyle domates geliyor.
Tabii.
Maydanozu var.
Tabii tabii.
Hepsi taze taze.
Tabii tabii.
Heh.
Tabii.
Burada da limonumuz, maydanozumuz. Güzelce. Bu böyle şimdi ne kadar Ahmet amcam?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. beş tane lahmacun, domates, maydanoz, limon, biber.
Evet. Evet.
Sadece yirmi beş lira.
Evet canım.
Yamaçlı Mahallesi'nde Bin Sokak'ta hemen girişte seni bulabilirler.
Evet. Evet. Bin sokağın girişi. Bin sokağın girişi.
Bin Sokağın girişi. Biz şimdi tadıma geçiyoruz arkadaşlar.
Etno sokak.
Eline koluna sağlık Ahmet abim benim.
Afiyet olsun.
Şimdi Ahmet abi bize böyle lahmacunu yaptı. Sıra geldi en güzel zamana, gömmeye. Şöyle sizin için yapıyorum bunu. Maydanozumuzu katıyoruz. Aa, dur, pardon. Önce kimyon, tuz, pul biber, acılı olsun. Maydanoz, domatesin de zamanı tabi. Şöyle baboş domateslerden kattık. Zehrini de almadan bence olmaz. Oh! Şimdi lokmayı hazırladık. Hadi bakalım. Şimdi gömelim. Gerçekten Ahmet abi meşhur olduğu kadar var. Çok lezzetli. Her şeyin tazesini kullanıyor. Çok lezzetli. Hemen ikinci sıra alıyorum. Şalgamımız da var. Ahmet amcamı Yamaçlı Mahallesi'nde Bin Sokak girişinde hemen sağda bulabilirsiniz. Fiyatı söyledik, yine söyleyelim. beş adet lahmacun yirmi beş lira. Yanında domatesi, maydanozu, limonu, garnitürü, her şeyi dahildir. Biz gömmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bin sokakta ikinci yerimize geldik. Şalgamcı Adnan abinin oğlu Soner abi burada tabi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abicim, hoş geldin.
Nasılsın ustam?
İyi çok şükür, sizler nasılsınız?
Allah iyilik versin. Şalgamım var. Sen bir şalgamını içerim.
Her zaman. Hemen abi.
Şöyle iri taneli olsun.
Şöyle vereyim.
Soner abi kaç yıldır burası var?
Burası on beş yıldır var. Daha önceden tarladaydık.
on beş yıldır.
Yetiştiremediğimizden dolayı dükkan açtık.
Peki ondan önce ne kadardır var?
Ondan önce toplam kırk yıl var.
Maşallah kırk yıldır şalgam yapıyorsunuz.
Aynen. Ben fıçının içinde doğdum yani.
<laughs> Bu böyle ne kadar şimdi?
Yaşım otuz, siz düşünün artık. dört lira abi.
dört lira. Hemen tadına bakıyorum. Oy. Tanesi.
Kısmetin taştı abisi.
Ay, benim hep bak tasar ya. Taşar. Şöyle tanesinden başlıyorum. Katı kutu bu ya. Çok güzel.
Acı katmak isterseniz acı da katabilirsiniz.
Katı, acı da olur. Doldur ustam.
Hemen abi.
Oh. Biz Adanalıyız. Adana acıyı severik. Şalgam içerik, bici bici yerik. Sizin için içiyorum arkadaşlar. <laughs> Gözlerimden belli biraz bak terledim de. <laughs> Bunu da Azerbaycan'dan takipçim varmış. Videoda bana selam söyler misin dedi. Onun için içiyorum. Arkadaşlar biz ikinci mekana geçiyoruz. Görüşmek üzere.